Güvercin kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kümesimizde olan birkaç değişiklikten bahsedeceğim. Bir önceki videomuzda sizlere -5 derecede kümeste 20 yumurta var, bu nasıl iş diye bir başlık atmıştım. Bu videomda da yapmış olduğum değişikliklerden haberdar edeceğim. Umarım size faydalı bilgiler olur. Bu yüzden siz de kanalımı takip ederek beğendiğiniz videolara beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dışarıda kar. Gece hava sıcaklığı -17 dereceye kadar düşmüştü. Biz ise ne yaptık? Kümesimizin bir önceki videomda bahsettiğim gibi hava almasını sağlayan camımızı kapattık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iki parmak açıklık bıraktık. Buradan hava almasını sağladık. Tamamıyla camı kapattık. Yani açık bırakmadık. Tamamıyla açık bırakmadık. Az bir şey hava almasını sağladık. <coughs> Bunu yapmamızın bir sebebi hem kuşlarımızın eksi derecelerden etkilenmemesini, vücut direncinin düşükse hastalığa kapılmamasını sağladık. Hem görmüş olduğunuz gibi suluklarımızın donmamasını sağladık. Her ne kadar önlemimizi alsak da suluklarımız yine dondu. Dediğim gibi dışarıdaki sıcaklık -10, -15 dereceleri düştüğü için bir dönem bizim sularımız da dondu. Bugün geldiğimizde sularımızın donmadığını fark ettik. Çünkü artık -2-3 derecelere kadar düşmüştü. Ama bekleyen durgun sularımız görmüş olduğunuz gibi bu donmuş vaziyette, çözülmedi. Biz iki günde bir kümesimize gelerek, imkanımız buna el verdiği için iki günde bir kümesimize gelerek arkadaşlar donan sularımızı boşaltıp yerine yeni su takviyesi yaparak kuşların su besinini almasını sağladık. Suyumuzda da neler var? Şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kış aylarında antibiyotik yaptım ben. Limon, sarımsak ve elma sirkesinden oluşan bir antibiyotiğimiz var. Bunu bu suluğumuza koyuyoruz. Bu suluğumuza da görmüş olduğunuz gibi rengi farklı sıvı vitamin uyguluyoruz. Şuradan göstereyim ben size.
Şöyle bir sıvı vitamin. 1 litre bu. Yaklaşık 130 lira civarı Amino Plus. Sularına katılarak güvercinlerin alması gereken vitamin ihtiyacını bununla karşılıyoruz. Bunun yanı sıra görmüş olduğunuz gibi kış aylarında kümesimizde burçak kullanıyoruz arkadaşlar. Burçak kuşların soğuk zamanlarda, yani kış aylarında kızışmasını sağlıyor. Buğdaysız yem kullanıyoruz, karışık yem. Görmüş olduğunuz gibi yüksek proteine sahip karışık yemleri kış aylarında kuşlarımıza vererek vücut direncinin yüksek tutulmasını sağlıyoruz. Arkadaşlar diyebilirsiniz ki sokakta güvercinler var, camilerde güvercinler var. Bu aylarda bu kuşlar hiçbir şey olmazken böyle bir şeye gerek var mı? Evet var arkadaşlar. Kışın eğer kuşlarımızı koruma altına almazsak yazında yaza çıkmayabilir. Yani vücut direnci düşük olan güvercinlerimiz bu hastalıklara erken kapılabilirler. Bundan dolayı önlemimizi almak zorundayız. Kışın biraz daha ilgi alaka istiyor kuşlara bakım. Bundan dolayı ne gerekiyorsa yapmak zorundayız. Bununla beraber arkadaşlar kuşlarımıza şurada görmüş olduğunuz gibi Depovit'in Prozeme F5 probiyotiğinden kullanıyorum ben. Nasıl yapıyoruz? Karışık yemi görmüş olduğunuz gibi 1 litrelik bir boş pet şişenin içine karışık yemi dolduruyorum. Akabinde evde kullanmadığımız, içine evde az bir şey su kattığımız pekmez arkadaşlar. Pekmezi yemin içine dökerek, yani şunun içine az bir şey dökerek yemin nemlenmesini sağlıyoruz. Aşırı aşırı olmayacak şekilde yemin nemlenmesini sağlıyoruz. Daha sonra da şunu da açayım göstereyim size. Şöyle içindeki kaşıkla arkadaşlar yemimizin üzerine bir kaşık boşaltıyoruz. Bu bizim Kuşlarımızın bağırsaklarındaki mikroorganizmaları düzenleyecektir. Yani probiyotik sayesinde arkadaşlar kuşlar almış olduğu besinden daha fazla faydalanacak. Yani bağırsaktaki mikroorganizmaların, bakterilerin, iyi huylu bakterilerin çoğalmasında fayda sağlayacaktır. Bunları hep kış aylarında yapmamız gerekiyor. Bunlar sayesinde kümesi ayakta tutabiliriz. Size isterseniz yavruların tanıtımından bahsedeyim. Burada 2 adet postalı yavrumuz çıktı. Bugün ayın 23 veya 24'ü, günlerden cumartesi. Günlerden cumartesi, ocağın 23'ü veya 24'ü arkadaşlar. Dışarıda da kar olmasına rağmen kümesteki yavrularımız büyüyor maşallah. Burada da yine bir postalı yavrularımız var. Bunlar büyüdü. Bir hafta önce size çekmiş olduğum videoda bunlar yumurtalardan yeni çıkan yavrulardı. Görmüş olduğunuz gibi artık ana babasının da bakmasıyla bu yavrular büyüdüler. Burada bir postalı takım, burada bir postalı takım yavrumuz var. Şurada bakalım arkadaşlar çıkmış mı? Tam incelemedim. Ben de kümese yeni geldim. Yumurta kabuğu göremediğim için bu kuş yavrular çıkmamış olabilir. O bizim postalı yavrumuzdu. Burada mirolarımızın yavruları çıkmış ve görmüş olduğunuz gibi büyümüş arkadaşlar. Bu yavruları daha önceden size tanıtımını yapmıştım. Geçen hafta. Tüylenmişler. Bunları hatta 2 gün önce geldiğimde ayaklarına bilezik, marka bilezik takmak istediğimde takamadım. Ayakları bayağı kalınlaşmış. Görmüş olduğunuz gibi dün veya evveli gün çıkmış olan yine postalı yavrularımız burada büyümeye hazır.
Burada yine bir çift postalımız var. Bunlar büyüyorlar maşallah arkadaşlar. Bir postalımız da burada var. Bunun yumurtası çıkmamış. Bunlar sonradan yumurtlayan kuşlar. Burada var yumurtamız. Bu da çıkmamıştır. Bu da son yumurtlayan kuşlardan. Görmüş olduğunuz gibi kümesimiz postalı ve miro ağırlıklı. Burada bir miromuz daha var. Bunun yavruları çıktı ve bileziklerini taktım. Altında yavrular var. Bunlar da büyüyor arkadaşlar. Bizim bir de şurada bir, evet, görmüş olduğunuz gibi ağzını açıp kapatan, nefes, üst solunum yolu rahatsızlığı çeken bir yavrumuz daha var. Bunu arkadaşlar ben geçen geldiğimde ağzına hidrodoks döktüydüm. Tabii hava alması için az bir şey açık bıraksak da yeteri kadar hava almadığı için kümes bu tarz sorunları görebiliyoruz. Bu kuşumuz için de ilacımız var. Onu da göstereyim. Şöyle sularını ilk etapta kümesin tedbir amaçlı Ranidozol 20 isminde bir ilacımız var. Bunu uyguluyoruz. Ama kümesimize uygulamayacak, bireysel kuşlara uygulayacaksak bu ilacın hap versiyonları da var. Şöyle iç çiçek, ağızda peynirleşme, kuruma ve yeşil ishalde bu hapı Nefes darlığı, üst solunum yolu, balgam, hıkıkta da bu hapı kullanıyorum arkadaşlar. Birazdan bu kuşumuza uygulayacağım. Arkasından yine bir Hiprodox uygulayacağım. Kısacası kuşlarımıza kış aylarında hizmet verirsek karşılığını alırız arkadaşlar. Hizmet veremezsek, üstüne düşmezsek aman ne olacak? Camide de kuşlar duruyor, sokakta da kuşlar duruyor. Bu soğuklarda bir şey olmaz onlara dersek tamam. Siz öyle düşünebilirsiniz ama bu kuşlara önlemimizi almak gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi kümesten yavrular ve anaçlardan bir görsel hazırladım. Hava artık eksi 3-5 derecelere kadar düşmekte. O eksi 15, eksi 17 dereceleri atlattık. Dışarıda kar, kümeste yavrular. Önlemimizi alarak kuşların büyümesini, yavruların gelişmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Kısaca bir özet geçmek gerekirse hemen. Ne yaptık? Soğuktan etkilenmemesi için camımızı kapattık. Az bir şey hava almasını sağladık. Sularımızı 2 günde bir geldik, değiştirdik. Her geldiğimizde bir suluğumuza sarımsak, limon, elma sirkesinden oluşan şuradaki antibiyotiğimizi uyguladık. Bu her ne kadar donmuş olsa da az bir şey çözülmüş. Bir diğer suluğumuza da vitamin uyguladık. Vitaminimiz burada. Amino Plus sıvı vitamin tozları var. Tozlarını da kullanabilirsiniz. Bununla beraber kuşlarımıza karışık yem uyguladık. Buğdaysız karışık yemi önlerine koyduk. Karışık yemin içerisine bir miktar da burçak ekledik ki kuşlar kışın soğuktan etkilenmesin, kızışsınlar diye. Karışık yemimizi önlerine koyarken şuradaki probiyotiğimizi de Depovitin Prozyme F5 isimli probiyotiğini de yemlerimize katarak kuşların besinlerden alacağı vitamini en üst seviyeye çıkartmaya çalıştık. Hasta olan kuşlarımıza da ayrıyeten tedavi uyguladık. Bugün kümesten anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Belki biraz uzun bir video olmuş olabilir. Ama bilgilendirme amacıyla çekmiş olduğum bir videoydu. Umarım siz de kış aylarında kümeslerinizde gerekli tedbirleri, önlemleri alarak Siz de kümesinizde yaz ve kış yavru alabilirsiniz. Sizlere de uzun yavrulu sezonlar dilerim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Beğendiğiniz videoları ne olursunuz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kümese yeni geldim. Şimdi de kuşların yemlemesini yapıp kümesten ayrılacağım. Birkaç tane de satılık güvercinlerimiz var, postalı yavrularımız. Onların videolarını çekeceğim. Bundan sonraki videoda onu seyredebilirsiniz. Şimdilik kümesten bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın. İyi günler dilerim.